Efendim hoş geldiniz.
Çok kalender bir şahsiyetsiniz, elinizi tutmaya korkuyorum. Pek kırılgan ve şahanesiniz, naifsiniz hem de pek naif. Mantıklı birine benziyorsunuz, boş konuşanları sevmiyoruz. Havalı bir lider gibi, olaylara hakim gibi, bilge gibi, sonsuz gibi, anne gibi, haklı gibi. Patron,
Geri zeka.
patron,
Allah!
patron, kaynaşalım, patron, oynaşalım, patron, yanaşalım, kaptan sensin sür.
Ha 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 ha.
Huysuzum, çok güzel gülüyorsun ya.
Maşallah.
Patron, yanaşalım, başkan sensin sen.
Sesen!
Patron, kaynaşalım,
O yatak buraya gelecek.
yanaşalım, patron, yanaşalım, patron.
Dance.